The following people are talking about a band in their town. Aşağıdaki insanlar şehirlerindeki bir grupla ilgili konuşuyorlar. Read comments, yorumları oku. And answer the question below. Aşağıdaki soruyu cevaplandır. Sorumuz şu şekilde. Who has a bad opinion of the band? Kim grupla ilgili kötü bir düşünceye sahip? Okuyalım. Ellie diyor ki I always follow this band. Ben daima bu grubu takip ederim. I enjoy the rhythm of their songs. Onların şarkılarının ritminden hoşlanırım. Bu olumlu bir görüşe sahip. Jane'e bakalım. I think they are unbearable. Bence onlar dayanılmaz, tahammül edilemez. I just can't stand their music. Onların müziğine tahammül edemiyorum. Bu olumsuz bir düşünceye sahip. Luke'a bakalım. Are you kidding? Dalga mı geçiyorsun? I never miss their concert. Ben onların konserini asla kaçırmıyorum. In my opinion, benim görüşüme göre they are amazing. Onlar eğlendirici, hoş, güzel. Bir de bakalım. Usually, genellikle I find rap music ridiculous. Ben rap müziği saçma bulurum. However, fakat I like this band's performance. Fakat diyor ben bu grubun performansını seviyorum diyor. Bu da olumlu bir görüşe sahip. Luke da olumlu görüşe sahipti. Olumlu görüşe sahip olmayan Jane'di. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Which of the following does Lisa seldom do after school? Aşağıdakilerden hangisini Lisa okuldan sonra nadiren yapar? Okuyalım. Kate diyor ki what do you do after school, Lisa? Lisa okuldan sonra ne yaparsın? Lisa da diyor ki I often go cycling in the park with my parents. Arkadaşlarımla parkta bisiklete binmeye giderim sık sık. Then sonra I finish my homework, ödevimi bitiririm and watch my favorite cartoon ve en sevdiğim çizgi filmi izlerim. Kate de diyor ki do you surf the internet? İnternette surf yapar mısın? Gezinir misin? Lisa, I rarely, nadiren go online on weekdays. Hafta içi nadiren internete girerim. I prefer spending time with my friends and family. Ailemle ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi tercih ederim. Şimdi rarely ve seldom eş anlamlı. Seldom'ı soruyordu bize, nadiren. Nadiren yaptığı şey de internete girmek. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.
The following list is about some advice on being an ideal friend. Aşağıdaki liste ideal bir arkadaş olmayla alakalı tavsiye ile ilgili. Read the text, parçayı oku and answer the question below. Aşağıdaki soruyu cevaplandır. According to the list, listeye göre which of the following does not complete the sentence above? Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmaz? Cümlemiz şu şekilde. To be an ideal friend, ideal bir friend, arkadaş olmak için şunu şunu yapman gerekir. Bakalım, trust is very important. Güven çok önemlidir. Give your stuff when your friends want. Arkadaşların istediğinde eşyanı, stuff eşya demek, ver. Don't tell anyone else what your friend tells you. Arkadaşın sana ne anlatırsa kimseye söyleme. Always be polite, daima kibar ol. Şimdi burada bahsedilmeyeni bulacağız. A'ya bakalım. Be kind, kibar olmak var. Şurada. Kind ve polite eş anlamlı. B'ye bakalım. Keep your friend's secrets. Arkadaşının sırlarını gizle, saklı tut. O da şurada vardı. Don't tell anyone else what your friend tells you. C'ye bakalım. Share your belongings. Sana ait olan şeyleri paylaş. O da şurada vardı. Give your stuff when your friends want. D'ye bakalım. Have the same interests as your friends. Arkadaşlar olarak aynı ilgilere sahip olma. Ondan bahsetmiyor. Dolayısıyla buraya gelmeyecek olan cümle D seçeneğinde. Doğru cevap D şıkkı. Some teens are describing their friend Amanda. Bazı gençler arkadaşları Amanda'yı tasvir ediyorlar. Read their comments, yorumlarını okuyun and complete the sentence below. Aşağıdaki soruyu cevaplandırın. Sorumuz şu şekilde. No one, hiç kimse, thinks, düşünmez. That Amanda is a blah blah girl. Amanda'nın şöyle bir kız olduğunu düşünmez. Bakalım. İlk önce şıklarımızdaki anlamlara bakalım. Reliable, güvenilir. Mean, cimri. Punctual, dakik. Shy, utangaç. She can't make friends easily because she is usually nervous when she speaks. O kolayca arkadaşlık kuramıyor çünkü o genellikle konuşurken sinirleniyor. Bu onun utangaç olduğunu gösterir. Bu şekilde olduğunu düşünürler. Dolayısıyla D şıkkı gelmez. She never lies to her friends. Arkadaşlarına asla yalan söylemez. Bu da güvenilir olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu da gelmez. She doesn't like sharing her belongings or buying things for her friends.
O kendisine ait olan şeyleri paylaşmaz ve arkadaşlarına bir şeyler almaz. Bu da cimri olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu şekilde olduğunu düşünüyorlar. Bu da gelmez. Düşünmedikleri gelecek. She is always late to her appointments. O daima randevularına geç kalır. Şimdi punctual dakikti. Dakik olduğunu hiç kimse düşünmüyor. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Kate wants to be a professional swimmer. Kate profesyonel bir yüzücü olmak istiyor. So she trains regularly. Dolayısıyla düzenli bir şekilde alıştırma yapıyor. Her friends ask her some questions. Arkadaşları ona bazı sorular soruyor. The following speech bubbles, aşağıdaki konuşma balonları, are Kate's responses. Kate'in cevapları. Read them, onları okuyun and answer the question below. Aşağıdaki soruyu cevaplandırın. Sorumuz şu şekilde. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi can't be one of Lisa's friends' questions? Lisa'nın arkadaşlarının sorularından bir tanesi olamaz. Bakalım. Every day after school. Okuldan sonra her gün ne kadar sıklıkla alıştırma yaparsın gibi bir soru olabilir mi? Evet. O da C şıkkında var. How often do you train a week? Bir haftada ne kadar sıklıkla alıştırma yaparsın? Bu C şıkkının cevabı. Evet. About 2 hours. Yaklaşık 2 saat ne kadar süre yüzersin gibi bir soru olmalı. How long do you swim a day? Bir günde ne kadar süre yüzersin? Evet, bu da B'nin cevabı. There is a pool near my school. I train there. Okulumun yanında havuz var. Ben orada alıştırma yapıyorum. Nerede yüzüyorsun gibi bir soru olması lazım. Where do you swim? Nerede yüzüyorsun? Evet, bu da A şıkkının cevabı. En sonkine bakalım. I wake up, uyanırım, go to school, okula giderim, swim in the pool, havuzda yüzerim and then do my homework ve ödevimi yaparım. Every day is the same. Her gün aynı. Son kalan sorumuza bakalım. Why do you like swimming? Neden yüzmeyi seviyorsun deniliyor. Bu sorunun cevabı bu cevap olamaz. Dolayısıyla bu soruyu sormamışlardır. Doğru cevabımız D seçeneği. In the conversation, konuşmaya göre there is no information about blah blah, şuradakiyle alakalı bilgi yok, verilmemiş diyor. Which of the following completes the sentence? Aşağıdakilerden hangisiyle cümle tamamlanır? Okuyalım konuşmamızı. Janet diyor ki, What are you doing this Saturday, Vilma? Bu cumartesi ne yapıyorsun Vilma? Vilma da diyor ki, Nothing special, özel bir şey yok. Janet da diyor ki, That's good news, iyi haber.
I am having a barbecue party at my house. Evimde barbekü partisi vereceğim. Why don't you come over? Neden gelmezsin? Vilma, sure, tabii ki. What time should I be at your house? Saat kaçta evinde olayım? Janet, everyone will come in the afternoon at around 2 p.m. Herkes öğlen 2 civarı evde olacak. But I want you to come in the morning if you can. Eğer yapabilirsen senin sabah gelmeni istiyorum. There is no one around to help me. Yardım edecek kimse yok diyor. Vilma da sure, tabii ki, why not, neden olmasın? I can prepare the steak and set the table. Ben diyor etleri hazırlarım, masayı kurarım and you can do the other things. Sen de diğer şeyleri yaparsın. Janet diyor ki great, harika. Can you do one more thing for me? Benim için bir şey daha yapar mısın? Vilma, yeah. What is it? Tabii ki, o nedir? Janet, I don't have Lisa's phone number. Lisa'nın telefon numarası bende yok. Can you tell her to come over to? Onun da gelmesini söyleyebilir misin? Vilma da okay, I am on it diyor. Yaparım diyor. Şimdi A'ya bakalım. The place of the event. Etkinliğin yeri neresi? Etkinliğin yeri tabii ki Janet'ın neresi? Evi. O da şurada bahsediyor. My house dedi. Evet. B'ye bakalım. Organizer of the party. Partiyi kim organize ediyor? Janet organize ediyor. O da var. C. The preparations. Hazırlıklar. Hazırlıklar nedir? İşte etleri hazırlamak, sofrayı kurmak gibi. Ondan da bahsediliyor. The number of the guests. Misafir sayısı bahsediliyor mu? Yani şu kadar kişi gelecek şeklinde bahsedilmiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Which of the following is correct about the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyalogla ilgili doğrudur? Diyalogumuzu okuyalım. Janet, what are you doing this Saturday, Vilma? Bu cumartesi ne yapıyorsun Vilma? Nothing special. Özel bir şey yok. Janet, that's good news. Bu iyi haber. I am having a barbecue party at my house. Evimde barbekü partisi vereceğim. Why don't you come over? Sen neden gelmiyorsun? Vilma, sure, tabii ki. What time should I be at your house? Saat kaçta evinde olmalıyım? Janet, everyone will come in the afternoon at around 2 p.m. Öğleden sonra yaklaşık saat 2'de herkes evde olacak. But I want you to come in the morning if you can. Eğer yapabilirsen senin erken gelmeni istiyorum. There is no one around to help me. Bana yardım edecek kimse yok. Vilma, sure, tabii ki, why not? Neden olmasın? I can prepare the steak and set the table. Ben etleri ve masayı hazırlarım. And you can do the other things. Sen de diğer şeyleri yapabilirsin. Janet, great, harika. Can you do one more thing for me? Benim için bir şey daha yapabilir misin? Vilma, yeah. What is it? O nedir?
Janet, I don't have Lisa's phone number. Ben Lisa'nın telefon numarasını bilmiyorum. Bende yok. Can you tell her to come over too? Onun da gelmesini söyler misin? Vilma, okay, I am on it. Yaparım diyor. Şimdi biz burada doğru olanı bulacağız. A'ya bakalım. Everything is ready for the party. Her şey parti için hazır. Hayır, hazır değil. Hatta arkadaşından yardım istiyor Janet. Dolayısıyla bu olmaz. B. The party will start before 2 p.m. Parti diyor saat 2'den önce başlayacak. Hayır, 2'den önce başlamayacak. Yaklaşık 2 gibi başlayacak. Bu da olmaz. C. Vilma is going to invite Lisa to the party. Vilma diyor Lisa'yı partiye davet edecek. Evet, doğrudur. D. Vilma refuses Janet's invitation. Vilma Janet'in davetini reddediyor. Hayır, reddetmiyor. Hatta yardıma bile gelecek. Dolayısıyla bu da olmaz. Doğru cevabımız C seçeneği. The following pictures show some of the after-school activities at London Secondary School. Aşağıdaki resimler Londra Ortaokulu'nda okuldan sonra yapılan bazı aktiviteleri gösteriyor. Look at them, onlara bak, and complete the sentence below. Aşağıdaki cümleyi tamamla. At London Secondary School, Londra Ortaokulu'nda students, öğrenciler, can't blah blah yapmıyorlar. During the after school activities, okuldan sonra aktivite süresince yapmadıkları aktiviteyi bulacağız. A. Act in plays, oyun sergilemek. Var. Evet. B. Play soccer with their friends, arkadaşlarıyla futbol oynamak. Var. C. Keep up with the latest fashion, son modayı takip etmek. Modayla alakalı bir şey var mı? Ya da konuyla alakalı mı? Değil. Olmaz. B. Join the hiking club and enjoy nature. Dağ yürüyüşüne katılmak ve doğada eğlenmek. Var mı? Var. Dolayısıyla buraya gelemeyecek olan cümlemiz C seçeneği. Doğru cevap C şıkkı. Read the responses below. Aşağıdaki cevapları okuyun. Who refuses? Kim reddediyor? Vilma's invitation with an excuse. Vilma'nın davetini bir özürle, yani bir açıklamayla reddediyor. Bakalım Vilma ne diyor? Hi friends, merhaba arkadaşlar. There is a good horror film at the cinema today. Bugün sinemada korku filmi var. Why don't we go together? Neden birlikte gitmiyoruz? Martin, that would be great, harika olur. What time does it start? O kaçta başlıyor? Zaten bu reddetmiyor, kabul ediyor. Dolayısıyla bu baştan olmaz. B'ye bakalım. What a great idea. Ne harika bir fikir. But I can't make it today. Fakat ben katılamam, gelemem diyor. Sebebini söylüyor mu? Söylemiyor. Söylemediği için olmaz. C'ye bakalım. Sounds terrific. Korkunç geliyor kulağa. But I have an exam tomorrow. Yarın sınavım var. I must study. Ders çalışmalıyım. Şimdi Hem reddediyor hem de neden reddettiğini söylüyor. Sınava çalışacakmış. Dolayısıyla bu olur. D'ye bakalım. Maybe next time, okay. Belki başka sefere diyor ve açıklamasını yapmıyor. Kabul etmiyor yani. Bu da olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. The following chart shows what kind of books teenagers and adults prefer reading the most. Aşağıdaki çizelge gençlerin ve yetişkinlerin en çok hangi tür kitap okumayı tercih ettiklerini gösteriyor. Book preferences, kitap tercihleri. Teenagers gençler demek. Adults yetişkinler demek. Yani sarıları gençler gösteriyor, yeşilleri yetişkinler gösteriyor. Sorumuz şu şekilde. Which of the following is correct about the chart? Aşağıdakilerden hangisi çizelge ile ilgili doğrudur? Şıklarımıza bakalım. A. Teenagers mostly read travel books. Gençler çoğunlukla seyahat kitapları okuyorlar. Şimdi gençler sarıyı gösteriyordu. Çoğunlukla mı? Hayır, çoğunlukla dedektif kitapları okuyorlar. Dolayısıyla bu olmaz. B. Books about crimes are more popular among teenagers than adults. Suçla alakalı kitaplar yetişkinlerden ziyade gençler arasında daha popüler. Dedektif kitapları diyelim. Suçla alakalı olanlar gençler arasında daha mı popüler yetişkinlere göre? Evet, doğrudur. C'ye bakalım. More teenagers, çoğu genç, read books about the lives of people than adults. Yetişkinlere göre insanların hayatıyla ilgili kitapları daha çok okurlar. Yani biographical kitaplar. Yetişkinler mi daha çok okuyor, gençler mi? Tabii ki yetişkinler. Dolayısıyla bu da olmaz. D. Adults, yetişkinler prefer reading unreal stories more than the books about places. Yetişkinler gerçek olmayan hikayeleri okumayı tercih ederler. Neye? More than the books about places, yani yerlerle ilgili bahseden, yani travel diyelim buna, seyahat kitaplarından daha çok gerçek olmayan hikayeleri okumayı tercih ederler. Fantastik kitaplar diyelim. Doğru mu? Fantastik mi? Travel mı? Travel'ı daha çok tercih ediyorlar. Bu da olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği.